İslam abi, İslam abi, İslam abi.
Gerdap.com.
İslam abi arkandayım İslam abi.
Kokoreç. Kokoreç. İnanılmazdı. Düşmanların Kokoreç.
İslam abi. İslam abi.
Kokoreç.
İslam abi. Abi niye vuruyorsun ya?
İslam abi. Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun ha? Ne vuruyorsun lan?
Niye vuruyorsun? Önde bir şey var amına koyayım. Siktir git de oyna.
İslam abi.
Ağzını çek.
Tamam abi.
Gel gel. Adını alsana bunu. Adını adını adını. Banlandı kanks. Amına kodum şimdi ceza seni. Adına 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 la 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 la. Ya seni sikerim fitness'ını şimdi amına. Bir mekis keyfisi.
İslam Bey füzem var, atayım mı?
Yok kardeşim eyvallah. Çok güzel anlayayım. Benim şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok.
İslam abi aşağıdan sana değdirebilirim. Ama oy öldüm.
Bir insan şöyle patlatmak için bu kadar uğraşır mı amına?
Abi kendimi patlatmadım ki, hala yaşıyorum. Ha.
<laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Ne kadar komik, ne kadar komik ya. Ne kadar komik. Komik beni. Çok güzel bunu koy buraya. Çok güzel.
Hello guys.
Çok güzel.
Ne kadar komik. Bağır hemen küfür edeyim.
İslam abi neredesin acaba?
Bu kadar komik.
Ben buraya geldim ama neredesin?
Ben uzaklardayım, boş ver beni. Amına o bazuka ebeğin amına sokacağım sen.
Neyse abi.
O amın hangi amın oğlu attı o bazukaya? Bana bir tane...
Abi vallahi ben atmadım.
O benim hiçbir şeye ihtiyacım yok ki.
Orada ben fırlattıydım.
Benim şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok. One dot.
Oo. Hello guys.
Şş, goodbye.
One that.
Adamın biri burada. Sağ. Adama burada, adama burada. Adam tam burada. Büyük ihtimal gelecek, adam gelecek buraya. Adam burada, kesinlikle burada. Çıkma dışarı. Sağ kuşa.
Hasar yedi çocuk ha. Ne oynamayı? Başka biri daha geldi buraya. Biri sağ hangar. Ya oğlum amına koyayım ya. Gidiyorsunuz. İzliyorsunuz. Kara Murat'ı geliyorsunuz buraya amına koyayım ya. Siktirin gidin la. Ne önemi? Sağ kuşu. Adamın biri solda. Ha bunu alacağım. Ha bunu kesinlikle almam lazım. Ha bunu çıksa çok iyi kullanan bir insanım. Bomba da atıyor. Adam bayağı geliştirmiş kendini. Amına koyayım bir sprey atar. Allah oğlum. Çok güzel. Adam kaskımı aldı demiş. Benim bugün halı saham yok ya. Bugün benim yayınım var. Olmaz mı? Hı? Her zaman halı sahaya gitmek zorunda mıyım oğlum? Yoksa sen seni çağırmadılar. Beni çağırmadılar. Adam burada en son. Ya dayı bana niye rakam anlatıyorsun ya? Ben duyuyorum kulağım sağır değil amına koyayım tamam. Senin kulağınla benimki bir değil. 24 saat yayın cumartesi günü, cumartesi, cumartesi. Adam sangarın içinde. Sol. Sağ. Nerede olduğu belli değil ki. Biri salak salak ait. Uuu. Adam uuu. Uuu. Ananı siktim seni şimdi. Ha bunun adını alsana. Mal oynamayı da bilmem amına koyayım. Adam bana nereden benim attı? Adamın yerini görmem lazım. Adam kayıp. Oğlum şaka mı bunlar? Hap taraftan gören yok. Hap taraftan ne çesen yok. Abi. Adama burada binanın içine. Adama bunun içine birinci kat. Ya da two kat. Benzi birinci kat. Sol. Sağ. Sağ. Vay be. Bu değil, bir sürü adam var burada. Tek kişi değil ki oğlum, burada bir sürü adam var. Aleyküm selam sana ve aleyküm. Ön mikrofon açık değil, kapalı. Onlardan yana sıkıntım yok. Oğlum benim ağzı kaskı değiştirmem lazım. Ağzı kaskı değiştirmem lazım.
Amına onu iki mermi atıyor daha görünmüyor. Bak sabır işi. 3. Adam biri sağda yakın mı? Dur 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 dur. Adam biri sağda biri solda. Biri bana sokuyor, şarjör sesi geldi buraya. Adam biri solda. Adamı gördüm kanka. Şagal. Sen de gel buraya. Adam karşımdaki binada. Adam burada. Sol. Adam sol at. Adamın biri sol at. Biri daha bunun içine. Gördüm onu canım. Aldın mı kafana? Haydi bakalım sen de öte yana. Adam sol. Biri sol. Adamın biri sol. Adamı gördüm kanks. Ha burada benzin bidonu var. Ha burası diksi. Adam bomba bomba atıyor be oğlum. Oğlum altında başka biri daha mı? Çıktı yukarıya. Oğlum etrafımda 3 tane adam var. 3 kişi var. Etrafında 3 kişi var. Oğlum niye ben niye yani? Neden ben ya? Niye kişi bana yükleniyor oğlum bu kadar? Ha sesi burnundan aldım he. Biri sağ biri sol biri orta. Adam bu duvarın arkasında. Bugün globale çıkarım. Adam üstüme mekanımda. Benim olduğum yere girdi adam.
Oğlum adamlar niye sıkışmıyor hiç? Oğlum bütün şey. Tamam biri gitti. Diğeri de gitti. Anam kayıp oğlum. Anam gitti bana smoke attı ya. Abi bu taraftan ben gösteren yok. Ben geçiyorum diğer tarafa. Ne oynamayı? Sağdan soldan buraya geçen yok. Ben yine çıktım aynı yere. Adam solumda. Ya Memon, Memon. Bak senin ananı sikeyim tamam mı? Alayım onu. Çatır çutur sikeyim ya. Ulan orospu. Lan oğlum. Lan. Lan oğlum. Lan fışkırttı amını lan. Keşke fışkırta doğru vuraydın kafana amını sikeyim.